Talebelerim, geleceğin hocalarının hocaları. Bugün size biraz siyasetten bahsetmek istiyorum. E, particilikten bahsedeceğim, biraz da siyasetten bahsedeceğim ve neler yapmanız gerektiğini tavsiye edeceğim. Siyaset çok uzun yıllardır dünya tarihini meşgul eden bir şey. Siyasetle ilgili dünyada da fazla eser yazılmamış. E, dünyadaki en önemli eserlerden bir tanesi de Nizamülmülk'ün, yani Büyük Selçuklu Devleti'nin büyük vezirinin Siyasetname isimli bir kitabı. Bu kitap bu kadar önemli bir kitap ki, bu kitaba benzer bir kitap ancak bin yıl neredeyse, bin yıl kadar sonra yazılabilmiş. E, hatta bu çok önemli insanların tez konusu olmuş. Örneğin şu an aklıma geldi. E, bu bir dönemin efsanevi denilen e, Dışişleri Bakanı Amerika'nın, aynı zamanda Nuri Ziya'nın biliyorsunuz karşılığı olan Illuminati'nin de önemli insanlarından olan, e, tabii Türkiye açısından da pek de sevmediğimiz Henry Kissinger'ın doktora tezi de Nizamülmülk'ün aynı zamanda siyasetnamesi. Bunları nereden biliyoruz dersek, tabii yine Yonca Bayrak Hoca'nın İngilizce kitabı Lord of Politics'te bunların detayı çok fazlasıyla yazıyor. Şimdi ben başka bir konu anlatmak istiyorum size. Siyasette ve particilikte dünyada nasıl davranılır, Türkiye'de nasıl davranılır? Sevgili talebelerim, biz particiliği üç şekilde ele alalım. Birinci grup insanların hedefi ve birinci grup insanların ideali partinin lideri üzerine kurulmuştur. İkinci grup insanlar particidir, yani kuruma bağlıdırlar. Üçüncü grup insanlar da, üçüncü grup insan tipi ise bu dava dediğimiz davaya bağlı insanlardır. İşte siyaset aslında bu üç küçük ama önemli kanaldan oluşur. Biraz detay vermek istersek, dediğim gibi eğer bir toplumda, bir millette karizmatik bir lider çıkarsa birileri onun muhakkak peşinden çıkacaktır. Peşinden gidecektir. Böyle olduğu için o lider etrafında dolaşan çok önemli bir çekirdek kadro oluşmaya başlayacak bir müddet sonra. Bu insanlar lideri neredeyse tapacak seviyesinde severler. Liderin her dediği neredeyse kanundur. Lider hata yapsa, lider söylediklerinin tam tersini söylese, bunlar da aynı şekilde liderin ne dediğini takip eder ve aynı şekilde yollarına devam ederler. Lider bir yeri överse onlar da övmeye devam edecektir.
Lider bir konuyu yermeye başladığında onlar da yermeye başlayacaktır. Lider bir gün partiyi terk etse onlar da birlikte partiyi terk eder. Yeni bir parti kursa hep birlikte hiç soru sual etmeden aynı yere geçerler. İşte bunlar demek ki birinci grup neymiş? Lidere bağlı olan particiler. İkinci gruba geçersek bunlar ise kuruma bağlıdırlar. Yani bunlar için partinin başındaki insanın herhangi bir ehemmiyeti yoktur. Yani ister Ahmet gelir, ister Mehmet gelir, ister Hans gelir, ister Efraim gelir, önemli değildir. Önemli olan kurumsal bir merkeze bağlı olmalarıdır. Onlar kendilerini anlatırlarken, kendilerini ifade ederlerken bunu sürekli vurgularlar. Misal veriyorum, Türkiye'den tabii hani örnek olsun pek istemezdim ama başka da yapacağım bir şey yok size anlatırken. Mesela kendisini Cumhuriyet Halk Partili, kendisini Demokrat Partili diye bir müddet insanlar çok fazla adlandırıyordu. Lideri değişsin değişmesin, batsın bitsin, küçülsün parti fark etmez. Onlar o görüşe sahiptirler. Üçüncü gruptaki insanlar ise işte gerçekten aslında bu insanlar saf ve inanmış insanlardır. Ee, en temiz olanları da bunlardır, <laughs> öyle diyelim. Bunlar ne yapar? Bunlar da bir davaya inanırlar. Önemli olan onlar için davadır. Yani baktığımızda parti başkanı kim olursa olsun önemi yoktur onlar için. Yanlış yapıyorsa yanlış yapıyordur. Partinin de herhangi bir ehemmiyeti yoktur. Bugün A partisi olur, yarın B partisi olur ama davaları önemlidir. Bunlar davalarından asla vazgeçmezler. Bir bakmışızdır bunlara solun en marjinal ucundadırlar. Bir bakarız bunlar sağın en marjinal ucunda da olabilirler. Ama fark etmiyor. Sonuçta davalarının peşinden giderler. Bunlar için mal, mülk, makam önemli değil, düşünce sistemleri önemlidir. Pekala, hayatta başarılı olmak için veya muvaffak olmak için eğer particilik sisteminin içine girmek gerekiyorsa ne yapmak lazım? Bir kere bildiğiniz gibi parti bölmek, bölünmek falan kelimelerinden geliyor. Fazla uzun detaya girmeye gerek yok. Siz asla herhangi bir partinin içinde veya bir particiliğin içinde olmamalısınız. Asla olmayın. Bakın, bir particiliğin içine girmek şöyle bir şey demektir. Sizin ayakkabı numaranız kırk ise kırk numara ayakkabının içine girebilirsiniz. Ama siz elli numaraya sahipseniz, tabii basit bir örnek oluyor ama kırk numara ayakkabının içerisine sıkışmamalısınız. Belli kalıpların içerisinde sizin gibi insanların girmesini ben özellikle istemiyorum. Ama kazayla girerseniz ya da birileri girecekse, eğer parti liderinin peşinden koşturursanız ve ana kadronun, ana çekirdeğin içerisinde bir şekilde olmaya başlarsanız kesinlikle ve sureti katiyetle dünyada nemalanacaksınızdır.
E, bunun detaylarını daha sonra anlatırım. İkinci şekilde, yani herhangi bir kurumun ya da bir partinin peşinden gidecekseniz, yani ikinci sınıf anlattığım kategoride olacaksanız malınızı, mülkünüzü kesinlikle ve sureti katiyede kaybedeceksinizdir. Birileri bunu sizden alacaktır sürekli olarak bahaneler bulup. Üçüncü grupta olanlar ise, yani bir davanın peşinden gidiyor gibi davrananlar ise bunu hiç tavsiye etmiyorum. Aslında bunlar en saf, en temiz olanlar ama sizi herhangi bir parti davası kesmemeli. Neden derseniz bu tablot yemek gibi düşünelim. Şimdi tablot yemekte kitle gelir. üç bin, beş bin, on bin kişi değil mi? Bir domates, patates, biraz pilav, bir de çorba falan verilir. E şimdi kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Yani sizin engin ufuklarınızı bir küçük bir partinin ya da bir liderin çizebileceği ufuklar tayin etmemeli. Sizi ben asla ve sureti katiyede herhangi bir partinin içinde görmeyeceğim. Bunu istemiyorum asla. Siz işinize bakacaksınız. Verdiğimiz hedeflere doğru inadına ilerleyeceksiniz. Hücum edeceksiniz. Hücum edeceksiniz ki sonunda göreceksiniz fetih yakındır. Ve ben sizin daha ziyade ilmi ve ticari faaliyetlerde devam etmenizi istiyorum. E, particilikten uzak durun ama bilin ki particilikin içine girenleriniz olursa da liderin etrafında dolaşsanız, ona yalakalık yapsanız daha muvaffak yerlere gelirsiniz. Hadi.